Cümleten merhaba arkadaşlar. Bugün ön sol tekerimizden ses geliyor. Frene basınca gıcırtı sesi geliyor. Ona bakacağız. Bakalım nedenmiş. Şöyle öncelikle sesi göstereyim size. Yani sesi dinleteyim. Ses gösterilmez. <laughs> Şöyle frene basınca böyle bir ses geliyor. Bakalım nedenmiş. Sökelim bakalım. Öncelikle frene basınca geldiği için şu kaliperi bir sökeceğim. Pimlerini falan yağlayacağım. Ondan sonra tekrar takacağım yerine bakalım. Şöyle göstereyim. Kaliper pimleri yağlı ama bunları temizleyeceğim. Tekrar yenileyeceğim yağlarını. Balataların oturduğu şuraları temizleyeceğim, yağlayacağım. Balataların uçlarını yağlayacağım. Ondan sonra tekrar deneyeceğim bakalım. Başka bir yerinde problem yoksa. Zannetmiyorum olduğunu da. Toz lastiği de pek sağlıklı değil ama yine de sağlam.
Şöyle göstereyim. Bu da alt pim. Bunu da güzelce yağlayacağım. Temizleyeceğim, yağlayacağım. Şöyle görebilirsiniz. Tertemiz. Bunun yerlerini de şuraları da şimdi temizleyeceğim. Onu da temizledik. Şimdi içlerini temizleyeceğiz. Şuraları temizleyeceğiz. Orayı bir bez ile temizleyelim. Buraların temizliği tamam. Zaten çok şey yapmamıza gerek yok. Yağlayacağımız için çok aşırı da uğraşmamıza gerek yok. Şöyle bakıyorum. Evet, gayet güzel. Evet. Evet. Yağlarını süreceğiz, takacağız. Bu sürdüğüm yağ ısıya ve suya dayanıklı gres. Yağcılarda satılıyor arkadaşlar. Bunu balçık gibi sıvamamıza gerek yok. Şöyle ince bir film tabakası şeklinde yeterli olacaktır. Evet. Lastikli olan pim, yani ucunda şu lastiği olan pim alta, şu ucunda lastiği olmayan pim üste geliyor.
Aynen gördüğünüz gibi. Şu toz lastiklerini kesinlikle iyi takın. Bunları iyi takmazsanız eğer toz girer içine, su girer. O da hiç iyi olmaz bizim için. Aynen böyle. Güzel. Gayet güzel. Bunu da ayarlayalım diğer pimimizi. Şunu. Gayet güzel. Şimdi vallahi temiz gerçi de yine de temizleyelim. Şu balata saclarını temizleyeceğiz. Şöyle bizim para yardımıyla şöyle temizleyeceğiz. Balata kolay kaysın diye. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Diğerini de temizleyelim. Bunu da temizledik arkadaşlar. Bunu da yerine takıyoruz. Tamamdır. Şimdi balatalarımızı yerine takmadan önce uçlarını yağlayalım. Rahat hareket etmesi için. Aynı o gresle şu uçlarını yağlıyoruz arkadaşlar. Beyaz gresle. Balataya yağ değdirmiyoruz.
Diğer balatamız da aynı şekilde. Kaliperler boyarken balataları da boyamışlar. Şöyle göstereyim. Burası buraya sürüyoruz. Takıyoruz balatamızı.
Şimdi sabitleme cıvatalarımızı sıkalım. Bunları deli gibi sıkmıyoruz arkadaşlar. Tamam.
Gördüğünüz gibi pimlerimizi çıkarttık. Güzelce temizledik, yağladık. Özel gresle. Isıya ve suya dayanıklı olan gresle. Balatalarımızın uçlarını yağladık. Bakalım ses kalmış mı? Toplayalım şimdi.
Bijonları önce elimizle tutturuyoruz kesinlikle. Şöyle makineyle basarız. Yoksa bir diş sıyırırsak bir de bununla uğraşmak zorunda kalırız.
Şimdi hallettik arkadaşlar işimizi. Bakalım bir ses geliyor mu gelmiyor mu şimdi? Aynı ses tekrar gelecek mi bakalım. Arkadaşlar araca ilk biner binmez hemen direkt freni pompalıyoruz. Çünkü frenin şeyini, pistonunu basmıştık ya geri. O geri oturması için fren zaten basınca boşa gitti ilk baş. Bakın şimdi şişti fren. Bakın ses soluk kalmamış bakın. Bak. Şu an freni pompalıyorum. Bak o cırt cırt ses hiç kalmamış. Vallahi süper olmuş, elimize sağlık. Ya arkadaşlar bazen işte o yağlar eskiyor. Ya da toz kaçıyor, bir şey oluyor. Ufak tefek şeyler ses yapabiliyor frenlerde. Elinizden geliyorsa bu şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Bakın.
Frenimizi pompaladık. Şöyle bir ileri geri yapalım bakın. Durduğum yerde bastığım zaman cart curt ses yapıyordu. Bakın ses falan kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Elimize sağlık. Frenden gelen ses de gitti. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.